Balon boy, ne yapıyorsun bakalım sen? Ben resim çiziyorum. Nasıl bir resim? Ağaç, nasıl bir ağaç? Şuradaki ağaç mı yoksa? Be! Evet, oradaki ağaç aşkım. Bana aşkım deme, tamam mı? Bir daha bak. O, çabuk onun gibi çiz. Tamam, ağacı çiziyorum. Çabuk çiz. Çabuk. Hadi bakalım çabuk. Tamam tamam, hemen çiz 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 çiz. Çabuk. Çabuk dediysem çabuk, anladın mı lan beni? Yani tamam, çabuk çiziyorum. Ama nasıl çizeceğim? Çabuk çiz. Ver lan şunu. Gel lan buraya. Hayır, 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 düşmek istemiyorum. Lütfen. Üzgünüm, düşeceksin balon boy, anladın mı beni? Hadi görüşürüz. Öf, çok sıkıldım bağırmaktan. Hoppala. La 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 la. <laughs>